Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Ee, geçtiğimiz ders kısıtlamalar e, kısımlarının özelliklerine başlamıştık. Bu dersimizde de kısıtlamaların ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir tane nokta oluşturuyorum ve ben bu noktayı istediğim yere oynatabiliyorum. Ben bu nokta sabitlensin istiyorum arkadaş, hareket etmesin. O zaman ne yapacağım? Noktamı seçip kısıtlamalara giriyorum ve geldim burada fix dedim arkadaşlar, onayladım. Şimdi baktığımda hareket ediyor mu? Etmiyor. Bir de şu var. E, Catia'da yani diğer C A D C A M programlarında farklılık olabilir. Ben daha önceden sanki bundan bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Çizgiler yeşilse arkadaşlar tam tanımlıdır. Mesela birazdan, yani birazdan dediğim e, bir ders sonra ölçülendirme komutunu göreceğiz. Fazla ölçülendirme verdiğimizde çizginin rengi ne olur? Onu göreceğiz arkadaşlar. E, hatta mora döner gibi bazı renkler alacaktır. Şimdi şunu seçip diğer bir e, kısıtlamamıza bakın, daha doğrusu özelliğimize bakın. Coincidence diyor arkadaşlar. Coincidence demek şudur. Ben diyorum ki mesela burada bir tane çizgim olsun. Bir tane de gel burada olsun. Ben bu noktayı gelip bu çizginin üzerine çakıştır diyorum. Coincidence demek çakıştır demektir arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi direkt çakıştırdı. Hatta şu özelliği sileyim. Ee, şunu da yapabilirim. İşte bir tane de şuradan çizeyim. Şunu da diyebilirim. Bu nokta ile bu noktayı gel coincidence yap. Bakın arkadaşlar uçları çakıştırdı. Bu ikinci özelliğimizdi. Daha doğrusu dokuz tanesini işledik. iki tane daha işledik. on birinci özellik diyelim. on ikinci özelliğimiz arkadaşlar eş merkezli yapma. Şimdi buraya bir tane daire çizeyim. Bir tane de buraya çizeyim. Ben diyorum ki bu dairem ile bu dairemi eş merkezli yap. Nasıl yapacak? Konsantrik dediğimde arkadaşlar bakın otomatik olarak eş merkezli yaptı. Hatta diyorum ki bununla bu noktayı gel eş merkezli yap. Ve gördüğünüz gibi bu noktayı kalktı eş merkezli yaptı arkadaşlar. Şimdi buna da onay dedik. Bir sonraki özelliğimiz tanjantmış. Ee, böyle bir dairem var. Ve bu şekilde de bir çizgim var. Şunu sileyim. Ben diyorum ki bu çizgimle bu dairemi tanjant yap diyorum. Geldim tanjanta tıkladım. Ve ne yaptı arkadaşlar? Tam bu dairemin tanjantından geçen bir çizgiye dönüştürdü.
Şimdi şöyle bir açılı bir parça çizeceğim. Bir tane de geldim. Şöyle bir çizgi çektim. Hatta diyorum ki e, bunların uzantıları yakaladı arkadaşlar. Ben şu uzantıları silmek istiyorum. Diyorum ki bu iki çizgiyi birbirine paralel yaptır. Bakın arkadaşlar, bu iki çizgiyi birbirine paralel yaptı. Ben bunu istediğim gibi oynatsam da diğer çizgi nasıl oynayacaktır? Bu işaretlediğim çizgiye paralel şekilde hareket edecektir. Şimdi bir tane daha şöyle bir çizgi çektim. Ve yine şöyle yatayda bir çizgi çekiyorum. Şunu da sileyim. Diyorum ki bu çizgimi bu çizgiye dik yap diyorum. Yani perpendicular. Dik yap. Bakın arkadaşlar, direkt diklik özelliği verdi gördüğünüz gibi. Şimdi yine bir çizgi çekiyorum. Şunu sileyim. Geldim, çizgimi seçtim. Özelliklere girdim. E, kısıtlamalara. Dedim ki bunu horizontal yap. Yani yatay yap dedim arkadaşlar. Ve onayladım. Yalnız bu yatay olmadı. Niye olmadı? Şuradaki özelliklerin hepsini siliyorum arkadaşlar. Tekrardan yapalım. Şöyle hafif yaklaşayım. Tekrardan yapalım. Çizgimi seçtim. Geldim, bunu horizontal yap dedim ve onayladım. Daha doğrusu arkadaşlar bu çizgiye yataylık ilişkisi ver dedim. Yatay yap demedim aslında. Şöyle sileyim. Geldim buna. Horizontal dersem yine yataylık ilişkisi verir. Aslında niye böyle bir şey yaptı anlamış değilim. Peki şöyle bir şey yapsaydım. Gel bunu horizontal yap. Vallahi arkadaşlar ilginç bir durum. Normalde buna izin vermemesi gerekiyor. Şunu bir çift tıklayayım. Diyorum ki buna vertical diklik ver. Geldim buna dedim ki horizontal yataylık ver. Horizontal'ı maalesef kabul etmiyor.
Horizontal yap. <clears throat> Değişik bir şey arkadaşlar. Neyse, çizgimi çektim. Çizgiyi seçtim, geldim. Vertical dedim. Bakın vertical'ı yapıyor. Fakat horizontal'ı yapmıyor arkadaşlar. Yani bu programdan kaynaklanan bir sıkıntı. Normalde bunu direkt yataya çevirmesi gerekiyordu. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu dersimizde de diğer sekiz tane kalan, e, kalan sekiz tane özelliği de gördük. Ve bu dersimizde kısıtlamalar komutunu bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Yalnız dersi bitirmeden önce tekrardan hatırlatayım size. Aklınıza bir soru takılırsa gokhan istipli et gmail nokta com'a istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ya da benim videolarımın altına soru sorarsanız ben oradan yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, evet, bu dersimiz de bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.